Merhaba oyuncular, ben Boğaç.
Ben Buğra.
PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün Far Cry Primal oyununa göz atacağız. Ama bizim telaffuzumuzla Far Cry Primal oyununa göz atacağız. Anladığım kadarıyla biz yorumlardan okuduğumuz kadarıyla telaffuz işini beceremiyoruz. Bunu Kratos'ta ve şeyde gördük.
Yani öyle diyorlar, evet. Kratos'ta mı?
Kratos'ta.
Kratos.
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 Bugün Buğra'yla beraberiz çünkü kendisi de primal bir insan olduğu için, taş devrine ait olduğu için kendisiyle kaydedelim dedik bu videoyu.
Evet.
O
O yüzden gri renkli kapşonumu giydim. Taş devrinden oldum.
da herhangi bir sosyal yeteneği olmayan, bütün sorunlarını şiddetle çözmeye çalışan bir insan olduğu için kendisiyle kaydediyoruz. Umarım okeysinizdir bu konuda. Biliyor musunuz herhangi bir dil anlıyor musunuz şu an söylediklerimi?
Laf mı soktun? Ha, laf soktuysa ters kılıcımı alabilirim.
<laughs>
<laughs> Ters bir kılıcım var.
Yani evet, sanırım daha laf sokma güncellemeniz gelmemiş. Taş devrinde yokmuş.
Yo, biraz da bronz çağında gelecek.
Başka şeyler daha çok mızrak sokma şeklinde olaylarınız var sanırım.
Yani. Evet, o yüzden laf mı soktun falan dedim. Biz de öyle anlamadım tabii.
Anlamadınız da tam olarak. Siz de öyle.
Evet.
Peki ben oynayayım diyorum. Siz de orada durun diyorum. Bence iyi fikir.
Tamam, o zaman öncelikle şöyle bir şey var. Sen Far Cry hiç oynadın mı?
Oynamadım. <laughs>
Sen herhangi bir FPS oyunu oynadın mı son 2 yılda?
Ya şöyle FPS severiz tabii ki.
Hı.
Ama <laughs> PlayStation 4'te beceremiyorum açıkçası FPS oyunları oynamayı.
Gerçekten sever misin? <laughs> Peki.
O yüzden de sevmiyorum gibi hissediyorum. Yani kimi zaman seni de sevmiyor gibi hissediyorum mesela. Sonra anlıyorum ki hakikaten sevmiyormuşum. Bunda da bakalım anlayacağım mı? İstersen sen başla o zaman.
Yok, hadi sen başla da bir görelim nasıl avlanıyorsun.
Ben başlayayım. Peki. Hadi ben başlayayım o zaman.
Ben çünkü uzman olduğum için avlanmada.
Evet, oyunun bir yarı tutorial gibi lineer akan bir bölümü vardı.
Hı hı.
Onu hallettik. Neler oldu orada?
Orada neler oldu? Ufak tefek crafting ve skill atlamayı öğrendik. Şu an crafting bölümündesin.
Şu an bir spear yaptık.
Şu anda bir spear yaptın, evet. Bakalım. Bu da gerekli olanlar da söylüyor, yazıyor.
Gözüküyor.
Hı hı.
Bazıları da hikayeyle açılıyor sanırım. Evet, progress.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada farklı görevler yapabiliyoruz. Artık birazcık daha sanırım open world'ümsü oldu, değil mi?
Evet. Evet, tabii. Zaten open world'da.
Şurada bir şey var.
Ha, yani oyun şu bu oyundan diyorsun.
Görevimiz var.
Hı hı.
Aha.
Tabii evet. Daha bir open world'e geçtik. Şu anda istediğimizi yapabiliriz.
Evet, bir diğeri avlayalım bence.
İyi, avla bakalım.
Şöyle inelim.
İşaretleseydin keşke.
Ha.
Gittiğin yeri görürdün.
Mantıklı olan da bu zaten.
Hı hı. Tam üstüne <laughs> geyiği işaretlersen. Tamam, oldu.
İşaretledim değil mi?
Hı hı.
Evet, tutorial kısmını daha çok ağırlıkla senin oynaman iyi olmamış sanırım.
Evet, biraz biraz kötü oldu.
Buradan bunu anlıyoruz.
Şimdi yuvarlakla çömelebiliyorsun. Ama şu an değil. Bu stealth moduna geçiyorsun.
Hı hı. Evet, onu hatırlıyorum.
Geyiklere yaklaştığın zaman geyiklere R3 ile de Hunter Vision'ını açıyorsun.
Hı hı.
Daha rahat görmeni sağlıyor etrafını.
O birazcık işi bayağı kolaylaştıran bir şey anladığım kadarıyla.
Aha, evet aynen. Avlanmada ama %100 gerekli bir olay. Çünkü hayvanları takip edemiyorsun.
Evet.
Yani rengarenkler, doğa falan, çimenler hiç karışıyor her şey.
Kendi hı.
O yüzden güzel bir sistem.
Kendi kendi kapanıyor galiba, değil mi?
Kendi kapanıyor. İstersen R3'le kendini de kapatabiliyorsun.
Çömelerek.
Güzel.
Hmm. Sanırım
Etrafında bir şey görmüyorsun. Değil mi? Görmüyorsun.
görmüyorum.
Evet. O zaman
Sanırım taşın arkasında. Yoksa ha aşağıda.
daha varmış, evet. Bayağı varmış.
Daha aşağıda. Yok, bayağı yok aslında.
Adım olarak mı? Evet. 40 adım. Evet, arkada adım olarak ölçüyormuş. Metre olarak değil.
Metre evet saçma olurdu zaten.
Güzelmiş.
Daha metreyi icat etmedik sanırım.
Tabii tabii. Daha icat edilmedi.
Şöyle, peki o diğer yer değiştirmiş olabilir mi?
Yani deer'lar zaten bir yerde durmuyor.
Yok.
Bak orada mesela.
Ama yerde... Aha. Aa.
Onlar keçi galiba, değil mi?
Yanımdan geçiyorlar.
R3'e basarsan daha net görürsün. Nerede olduklarını, nereye gittiklerini.
Hmm. Şuradakini de görüyor muyuz? Oradakini göremiyoruz.
Şeylerin arkasından görmüyorsun.
Şeyi gösteriyor sanırım bize. Bölgeyi işaretledik biz.
Evet, o bölgeyi işaretledim.
Onlar da buradaydı.
Aha. Bu bölge içerisinde olabiliyorlar.
Şöyle ben...
Tam kafasından vurursan biraz daha gelerek okunu. Okunu biraz daha gel.
Ha.
Çok uzak.
Çok uzak oldu.
Tamam.
Ve vuramadı.
Problem değil. Öldü.
Öldü mü?
Aha.
Ha evet, experience.
Şimdi istersen R3'e tekrar.
Sanırım suda yürüyorum.
Aha. R3'e tekrar basarak Hunter Vision'ını aç. Nerede öldüğünü görürsün.
Mantıklı. Evet.
Aynen. Böylelikle yemeğimiz de oldu.
Şöyle bir
Ve aynı zamanda derisini de aldım.
derisini de aldım. Ha şeyde göremiyorduk değil mi?
Oh. Hı hı. Üçgenle yemek yiyebiliyorsun ama veya heal için o da.
Şu an gerek yok sanırım.
Şu an için gerek yok.
Hop.
Headshot.
Evet.
Güzel.
Hunter Vision'da öldürmüş olmam kendisini. Beni mutlu etti.
Tam bir avcısın. İstersen al şey üstünden.
Alacağım, alacağım. Bir tane daha vardı da orada ona baktım.
Oh. Mis.
Şöyle vahşetle başladık.
Ne yapalım? Hayatta kalmamız gerekiyor.
Doğanın kuralı bu maalesef. Sen de ok yapsaydın.
Geyik mi?
Aha.
Bayağı avlanmayı sevdin galiba. <laughs>
Biraz <laughs> gereksiz oldu.
Ya o fazla anlamsız headshot attın hayvana.
Evet, çok iyi oldu anlamsız bir şekilde dibinden. Bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Bir de ben beceremiyorum falan diye başladın konuşmaya. Hadi bakalım. Gidelim o zaman.
Ve gidelim. Gidemiyoruz.
Yok gideriz ya. Niye gidemiyoruz?
Hangi yoldan gitmemiz gerekiyor? Burada dağ var. Şöyle soldan.
Soldan evet.
Sanırım mantıklı. Değil mi?
Hı hı.
O zaman koşalım.
Evet, koşmayı söyleyecektim.
Bu dağı...
Gerek kalmadı.
Ha, şurada da aynı patlatma olayından var.
Patlatma olayından var.
Hop. Sanırım yeterince şeyimiz var gerçi.
Var var. Hepsinden var. Aslında backpack'ini de arttırabilirsin. De yani belli skill'ler.
Skill'le.
Hı.
Hı.
Tamam, o zaman var. Galiba bayağı baştayız çünkü.
Evet ya, biz tutorial kısmını geçelim. Biraz daha free roam olan yerde oynayalım dedik ama hala tabii ki çok başlarda olduğumuz için oyunda.
Bu arada bir tek hayvanlar değil, insanlar da var düşmanın olan.
Evet.
Helal.
Headshot olmadı ama
O timsah hayır değilmiş.
kendisini hallettim. Bu neymiş?
Neymiş? Neye hallettin sen?
Rare Black Doll.
Rare.
Oo, Rare'a denk geldik.
Oo.
Şöyle bir her ihtimale karşı açalım, bir şey var mı etrafta?
Yeşil bitkileri toplamayı unutma. Canını dolduruyor.
Bunlar mı?
Hayır, arkada. Arkanda. Şurada.
Soldaki.
Yok, sağda olması gerekiyor.
Ha.
Yanlış mı gördüm? Ha, o.
Bu.
Evet. Yeşil bitkiler canını arttırıyor.
Hı. Ama onlar Hunting Vision'da çıkmadı. Enteresan. Rare Plant Root.
Aslında çıkıyor olması gerekiyordu. Tutorial'da gösteriyordu çünkü <laughs> kırmızı olarak.
Evet, belki de o zaman mı acaba?
Belki görevin olduğu için kırmızı gösteriyordu ondan.
Olabilir, olabilir. Kuşu avlayalım mı?
Kuşu <laughs> gerçekten mi? Ya Allah.
Harcamaya gerek yok ya ok bence.
Oku geri alabiliyorsun.
Öyle mi?
Yani geçti geçti.
Hop. Evet, şimdi şamanımızı köye davet edeceğiz. Güzel yaşamımıza.
Buyurun, çok güzel köyümüz var diyerek.
Buyurun lütfen gelin bir çayımızı için şeklinde davet etmeyi planlıyorum kendisini.
Hep şamanları bu şekilde zaten davet ederiz köylerimize.
Tabii. Yani çaydan daha büyük bir büyüyü düşünemiyorum ben.
<laughs> Bir şamanı çayla tavlamak çok ilginç olmalı.
Evet, neyle tavlayacaksın ki?
Şamanı?
Çeşitli herb'lerle falan mı?
Yani normal ama şaman deyince akla o geliyor.
Herb geliyor değil mi?
Evet, bir düşman geldi.
O.
Hoppa. Hop, hayır.
Oo, kötü sıktım.
Hop. Öndekine bak. Harika. O seni şişliyor oradan, farkında mısın?
Biliyorum, farkındayım.
Güzel. Helal.
İki tane mi vardı yalnızca?
Hı hı, iki tane vardı.
Sanırım öyle. Nerede abi?
R3'te.
Ha.
Ha.
Tamam.
Animal fat şeklinde.
Bu da eşyalarımızı yakmaya yarıyor. Ateş yokken. Böyle yakabiliyoruz eşyalarımızı falan filan. İstersen biraz ok yap.
Mantıklı.
Okun azalmış çünkü.
Hardwood.
Hardwood'da toplayalım demek ki en önemli şey <laughs> şu an bizim için.
Evet, şu an gerçekten çok kritik. Burada böyle bir şey olması ne kadar güzel.
Sen yol boyunca evet. Ben de şey düşünüyorum. Köprü gibi bir şey var. Demek ki yol boyunca köprüyü yapanlar da olacak.
Evet. Bunlar Dore mi acaba?
Yapıştır. Yok. Anlarız. Bunlar keçi ya. Derken headshot'ı basmış bulundum.
Evet, shot'ı bastım.
Olsun, zaten yemek gerekiyordu.
Goat, evet, keçiymiş. Haklıymışsın.
İyi oldu, boş ver.
Ha, bir yemek yiyelim sanırım, okla beni birazcık canımı yakmış.
Tabii seni biraz harcadılar.
Devam. Üste çıkmamız gerekiyor galiba, değil mi?
Aha, yukarı. Şaman tek çömel.
Aa, orada bir abi var. Düşman mı bu?
Biraz daha yakınlaş. Daha daha yakınlaş yani.
Düşman. Evet. Sıkayım bir tane.
Sık bakalım ne olacak.
Ne dersin?
Yapıştır. <laughs> Öyle böyle şey yok.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Bayıldı sanırım. Niye öyle öldü ve niye XP almadım?
Herhalde sert köşesi çarptı okun. <laughs> Küt diye.
<laughs> Evet.
<laughs> Küt diye öldü ya, çok güzel.
Ve şey, neden XP almadık?
Almadın mı?
Almadım.
Acaba görevimizi mi öldürdün? <laughs> Umarım görevimizi öldürmedin.
Ama kırmızıydı ve daha gelmedik oraya zaten.
Tamam o zaman. Bakalım neymiş ya?
Neymiş abiye bakalım.
XP aldın galiba ya. Bayağı.
Bu ne ya?
Neandertal.
Bu şey değil aslında.
Neandertal öldürmüşsün.
Aa.
Neandertal değil mi bu?
Evet. Şey değil yani bu onlardan değil.
Galiba. Çok garip ya.
Keşke bir vurmadan önce bir şey yapsaydık.
<laughs> Bir konuşmaya çalış. Boş ver.
Selam falan.
Ama doğuştan.
Ama kırmızı çıktı.
Doğuştan şey düşmanlar zaten Neandertallerle.
Natural enemy.
Homo sapienler. Evet, bunu biliyorum. Ha, bilmiyorum tabii ki. <laughs>
<laughs> Bir yandan kolunu taşıman bana yeterli özgüvene sahip olmadığını gösterdi zaten bu konuyla ilgili. Aha. Aha.
Ne oluyor?
O ne?
O arı <laughs> mı avlayacak?
Şu ne?
Ne o? O görev işte.
Oradan çıkayım ben. Ha, daha şeye gidiyor.
Bir dakika, hayır o görev değil, o bambaşka bir şey.
O bambaşka bir şey ya. Bir saniye.
R3'e bas ya göremiyorsan.
Ben bu R3'ün mantığını bir türlü kafamda oturtamadım.
Yavaş yavaş oturacak. Onlar neymiş? Bak bak, bir sürü kişi var orada sağda, gördüm.
Değil mi?
Dikkatli ol yani.
Bunlar tabii düşman mı değil mi? Bilmiyoruz ama.
Düşman olmasa sanırım öyle göstermiyor.
Ha, haritada mı gösterdi?
Yok şeyde.
Ha.
Burada göster.
Tamam, yoklar galiba burada.
Bu şamanın yeri sanırım.
Evet, şamanın yeriymiş burası.
Geldik bu arada.
Şamanın yeri.
<laughs> Oturup bir yemek yiyelim.
<laughs> Adlı lokantamız. <laughs> Sakın burada yeme herif şaman.
Bu trap olabilir mi? Ne dersin?
Bilmiyorum, bence chest gibi duruyor.
Bence bu bir trap.
Parlıyor ama. Yani açılması için.
Diyorsun.
Peki şaman niye bir insana trap kursun ki yani şaman? Şamansın sen ya. Onu okla bakalım, düşsün yere. Şey yukarıdan falan. Öyle bir şey olabilir mi acaba diyor.
Biz şamanı davet edeceğiz. Niye adamın şeyine zarar verelim ki yani? Dur bir bak bakalım.
Ya be bir şey Allah. <laughs> Yani bir baksaydık ne bileyim. Adamın eşyalarını kurcalıyoruz, davet edeceğiz.
Evet yani adamın chest'ini Chotank diye
Hakikaten büyük terbiyesizlikmiş şimdi düşündüm de. Aman boş ver.
niye gerek var?
<laughs> Şu haline bak, taş devrinde yaşıyorsun. <laughs> Bunu ayıp olarak karşılayacağını zannetmiyorum.
<laughs>
İşte bak bu herife ayıp olacak diyorlar.
Falan şeklinde.
<laughs>
<laughs> Ben de öyle karşılanmak istiyorum birisi tarafından.
Oh yeah. <laughs> Hoş geldin Boğaç Bey.
Seni alo Buğra bize gelir misin? Gelirim sen kapıyı açınca falan şeklinde.
Yeah. <laughs> Allah.
Bize mi diyor?
Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ. <laughs> Garip bir takdir edişi var.
Vay. Biz biliyorduk zaten. Bilmiyorum. Al buyur. Buraya kadar ben geldim.
Bilmiyormuşuz gibi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ayda.
Aa, olacak iş mi ya? Ne gerek var?
Mantığı yok bu hareketin yani.
Onun hiç gerek yok. Oraya git dedi bize. Güvenli bir yer biliyormuş.
Ne demek no? Ne demek hayır? El mi?
Aha, kesin elimizi kesecek.
Ya. Manyak herif her şeyi kesiyor baba bak. Her şeyi kesiyor ya. Haydi.
Bu iş benim hoşuma gitmeyen bir yere doğru gidiyor.
Gerçekten rahatsız edici bir abi. Bu köye almak istediğimizden emin miyiz? Bu çok çirkin bir abi bu.
Çok çirkin gerçekten. Bir anda böyle çok sosyalleşen insanlar vardır ya.
<laughs> Aa, karşımda.
<laughs>
<laughs> Ben de çok hoşlanırım o müzikten.
Üf.
Ne? İçme? İçme lan. Abi nasıl bir devir bu ya? Çok.
Aha.
Haydi. Bak ilaçlamış.
Zehirlendik.
İlaçladı herif.
Olacak iş mi ya?
Fare kanı vardı. Bizim kanımız vardı. İçine beyaz bir şey attı. Herif bayağı <laughs> bizi <laughs> saçma sapan bir şekilde uyuşturdu. Oo.
Oo.
Şu an find the guide. Nasıl bulacağım onu?
Ne yapıyor? Hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok. Ha, buradan bir okumsu bir şey çıkıyor.
Bizi Garden of Eden'a falan mı yönlendirdi?
Bu.
Ne yaptı acaba?
Galiba bu ne?
Ha, Baykuş Guide.
Guide'ımız buymuş. Bizi nereye götürüyorsun bakalım? Tabii kuş olduğu için cevap vermedi.
Evet tabii ki. Ve bir spiritual bir
Gerçekçilik had safhada. Aa, uçuyorum.
bayağı uçuyorsun şu an.
Evet, şu an uçuyorum.
Oo.
Aa,
Nice.
güzel olmuş. Hayır, hayır, hayır.
Nice.
Allah.
Nereye?
Ben <laughs> uçuyorum da hani.
Yani yeni uçuyorum diyorsun.
Tabii şu anda uçuyorum hani.
Yeni uçmaya başladım. Kaybetme. O öndeki kuşu takip et.
Tabii ki kuşu takip ediyorum derken neredeyim?
Nice. Devam.
Çok zormuş.
Şu an biz o şamanın odasında falan şeklinde takılıyoruz aslında ama.
Evet. <laughs> Bir de onu koysalardı ya, split screen ya böyle brrrr diye <laughs> suyun içinde.
<laughs> Evet, biz de böyle takılıyoruz falan.
Yeah, çık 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 çık.
Çık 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 çık.
Ne Allah. Ne oldu?
Hı.
Çık yukarı, çık yukarı, çık çık.
Nereye? Kayıp mı ettik?
Kaybettik yani. Kolu ha şurada.
Yok yok, çıktık tamam.
Biz neredeyiz ya?
Follow the guide. Biz bence spiritual olaylardayız. Biz buradan şeyi alacağız büyük ihtimalle.
Tabii canım bu.
Tame etme giftine sahip olacağız.
Bunun yerine birazcık çalışarak da hani böyle garip garip şeyler içmemize gerek yoktu. Ben mesela köpeğimi internette araştırarak eğittim. <laughs>
Ya şimdi şaman sonuçta şaman yani hani tutup seninle oturup bak abicim şöyle yapacaksın filan şeklinde anlatacağını zannetmiyorum yani.
Yani <laughs> tamam. Bütün sırlarını vermiyor. Önce uyuşturuyor, sonra anlatıyor.
Tabii böyle büyülü bir şey yapmak zorunda yani.
Evet tabii. Zor meslek ya.
Zor tabii.
Allah'tan obsolete olmuş bile. <laughs> Evet.
Falan şeklinde konuşmak istiyorum ben de seninle bundan sonra.
Nereye gidiyoruz? Haydi.
Yine mi uçuyoruz?
Haydi.
Of çok güzel yalnız burası.
Evet ya. Denemek ister misin?
Yok ben bayağıdır oynuyorum sen oyunu. En güzel yeri de sen kaptın.
Evet ya. Ama çok inverted olması birazcık kafamı karıştırıyor.
Vay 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 vay. Onu ben de hiç sevmem. Büyük ihtimalle vardır options değil mi?
Aa, var var. Görmüştüm de.
İstersen aç.
Yani şimdi yarım saatte uçuyorum, şimdi mi aklına geldi?
Of çok güzelmiş.
Derler mi? Demezler mi?
Hakikaten çok hoşmuş ya burası.
Gerçekten güzelmiş.
Grafikler.
Haydi.
Oo, birden
Dur. Heh.
kötü oldu hava. Ne oldu şimdi?
Hava bozdu. Kardeş bu havada uçmasak.
Bir anda
Galiba bu ilk eski zamanlarda çarşambaya uçuşum var böyle oluyor.
oo, orada bir Alfred Hitchcock durumu var ya. Kuşlarla bir durum var.
Hadi bakalım. Titriyorum.
Sanırım yanlışlıkla Bandırma Kuş Cenneti'ne geldik. Tame edelim derken. Oo.
O zamanlarda biraz daha açık alan, daha yeşillik. Şimdiki zamanlar gibi değil.
Sanırım zor kısmı atlattık.
Evet. Sanırım.
Hızlı koşabiliyor musun?
Kaplanlar falan. Yok, koşamıyorum. Daha bir dramatik olsun diye.
Tabii ama çok güzel gerçekten.
Koşturtmuyorlar. Güzel bir sekans olmuş, evet.
Yani şu abinin bizle yan yana duruyor olması. Selam.
Ay merhaba.
Bu kutup ayısı değil mi ya?
Bakayım.
Ha ya biz parlıyor görüyoruz herhalde o yüzden.
Merhaba. <laughs> Altın ayı.
Gene bir şov yapalım.
Tame.
Aa.
Yine bu şekilde tame'ledik. Diye.
Şeklinde tame etmek istiyorum ben de.
<laughs> Bu kadar basit.
<laughs>
Nereye gidiyoruz? <laughs>
1 lira var mı falan şeklinde.
Tamam, bu kadar. Bitti. Sakın aynısını denemeyin.
<laughs> Normalde denemeyin ben.
<laughs> Sakın denemeyin. Hiçbir baykuş üzerine denemeyin.
Vision of Beasts.
Baykuşlar tehlikeli hayvanlar.
Evet, bu videoda Far Cry Primal oyununa göz attık. Ben şahsen keyif aldım. Dediğim gibi FPS oyunlarında çok yetenekli değilim PlayStation 4'te. Ama burada biraz kotarabildiğimi düşünüyorum.
Gayet iyiydi aslında yani bir problem yaşadığını zannetmiyorum.
Gayet iyiydi, fena değildi. Bir de crafting ve survival elementleri çok hoşuma gitti. Yani gerçekten de o devirde yaşayıp hayatta kalmak için her şeyi kendiniz yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Onu güzel yansıtmışlar, öyle düşünüyorum. Sen Far Cry 3'ü hatmetmiş bir insan olarak, çok seven bir insan olarak serinin bu yeni spin-off'u mu denir artık, ne denir?
Hakikaten seviyorum ya. Çok güzel.
Onun hakkında ne düşünüyorsun? Konuştuk gerçi videoda ama şöyle bir toparlamanı rica edeceğim.
Yani evet. Yani survival kısmı farklı bir bakış açısı olmuş. Daha değişik bir yere çekmiş oyunu. Şu noktaya kadar eskilere pek benzemiyor aslında. Farklı bir oyun olmuş. Daha farklı, daha değişik tarzda bir oyun.
Yani hem seriyi sevenlerin alabileceği hem de ilk defa belki benim gibi Far Cry'ı daha önce ben oynamadım dediğim gibi ama yani direkt olarak bununla girerken de hiçbir problem yaşamıyorsun seriyle.
Tabii evet, tabii ki. Yani tabii şöyle. Hı hı. Yok, hiçbir sıkıntı olmaz. Yani survival elementlerini seviyorsanız her türlü yani güzel bir seçim buradan başlamak. Eski Far Cry'lardaki zaten sistemler de korunmuş. Bu skill tree'ler falan yani biraz daha bu FPS, RPG olayı birazcık korunmuş. O da güzel.
Güzel de olmuş.
Evet, güzel olmuş. Ben beğendim.
Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi size Buğra bir primal dönemleri anlatan bir şiirle veda edecek.
Bir primal bir müzik alabilir miyim?
Aa, bu kadar. Konuşmayı falan bilmiyorlar, daha ne söylesem.
Ama kapşonu üste çekmeyi biliyorlar anladığım kadarıyla.
<laughs> O tarz yani.
<laughs> Dünyanın ilk rapçisini izledik.
İnsanlar da biliyorsun bu tip şeyler. <laughs>
<laughs> Primal dönemin rapçisi de ancak <laughs> bu kadar oluyor.
Yani ilk zamanlarda biliyorsun hani.
Bu arada iğrenç bir çığlıktı yani. Primal dönemde böyle çığlık atsan hemen ölürsün diye düşünüyorum. Kimseyi intimidate edebileceğini düşünemiyorum.
<laughs> Bence acıyabilirler, bir hayvan yavrusu ölüyor diye.
<laughs>
<laughs>